Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği.
Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Cici Biyoloji. Some Biology Problems'ta problemimiz bu sefer şu. D N A'da protein var mıdır? Cevap veriyorum arkadaşlar. D N A'da protein yoktur. Bakın şu D N A sevgili arkadaşlar. Bakın şu D N A. Bakın D N A'nın yapısına baktığımızda organik baz var. Organik baz var. Şeker var. Fosfat var. Ne duruyorsun? <laughs> D N A yapsana, D N A yapsana diye saçmalayabilirdik tabii ki ama saçmalamadık arkadaşlar. Velhasıl kelam, D N A'nın yapısında amino asit var diyor muyuz? Demiyoruz. Protein var diyor muyuz? Demiyoruz. Polipeptit var diyor muyuz? Demiyoruz. D N A'nın yapısında sadece organik baz, şeker ve fosfat var. Ancak Ancak biraz daha yukarı çıktığımızda şurada bakın histon dediğimiz proteinler görüyorsunuz. D N A histon proteinlere sarılırsa, makara gibi düşünün. O zaman ismi ne olur arkadaşlar? O zaman ismi kromatin iplik olur sevgili arkadaşlar. Zaten o D N A değil. Kısacası D N A'nın yapısında protein yoktur ama kromatin ipliğin yapısında protein vardır. Ama kromatin iplik demek D N A demek değildir. Kromatin iplik demek D N A artı protein demektir sevgili arkadaşlar. Ha, bu D N A artı proteinli yapı kısalıp kalınlaşırsa ismi kromozom olur. Demek ki D N A kendi başına çıplak şekilde pro-, pro-, protein içermez arkadaşlar. Ancak kromatin A veya kromatin iplik durumuna gelirse eğer D N A artı protein olur ama D N A yine ayrı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Kromozom ise kromatin ipliğin kısalıp kalınlaşmış hali gibi düşüneceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, basit ama birçoğumuzun yanlış bildiği meseleyi umarım çözmüş bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.